Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sıralı led yapacağız. Hemen yeni devre oluştur diyorum. Circuit kısmındayım. Unutmuyoruz bunu. Devreler kısmındayız. Hemen breadboard'umuzu alalım. Hemen Arduino'muzu alalım arkadaşlar. Evet. Bu sefer de sekiz, dokuz, on yani üç tane led yapacağız. Sırayla yanıp sönecekler arkadaşlar. Hemen sekiz numaradan çıkışımı yapıyorum. Şöyle biraz uzağa gideyim arkadaşlar. Evet. E, hemen buradan ledimi alıyorum. Şöyle yaklaşayım arkadaşlar. Ledimi bakın aynı hizaya, anot bacağını, artı bacağını aynı hizaya bağladık. Şuradan hemen direncimi aldım. Buradan direncimi arkadaşlar on, iki yüz yirmiyi seçiyorum. Turuncu, turuncu, kahverengi direncimi aldım. Eksi bacakla aynı hizaya bağladım. Ve şuradan arkadaşlar G N D'ye hemen gidiyorum. Evet, şu şekilde gittim. Bunu hemen siyah yapalım arkadaşlar. Yukarıdakini de kırmızı yapalım. Ee, yine hatırlatalım. Buradan beş voltluk enerjimiz geliyor. iki voltunu ledimiz harcıyor. üç voltunu yaklaşık olarak da bunlar direncimiz harcıyor ve devremiz sıfırlanarak topraklama G N D'ye gidiyor. Tabi bunları şimdi böyle hatırlattıktan sonra arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde ben bağlantıları şöyle alalım. Şekil olarak daha güzel durması için. Şuradan şöyle çaprazlama şuraya gidelim. Evet. Hemen bir led daha aldım arkadaşlar. Bu ledin rengi de e, ne olsun? Sarı olsun. Hemen direnç alalım arkadaşlar. Şöyle direncimizi çevirelim. E, on seçelim ve iki yüz yirmi yapalım. Direncimizi gelip yerleştirelim. Bakın buradaki hizalamalar çok önemli. Sonra buradan arkadaşlar hemen şöyle nereye gidiyoruz? Tabii ki G N D'ye gidiyoruz. Bakın her tıklamada hareket ettirebiliyorum. Bunun da rengini siyah yapalım. Siyahlar G N D olsun, topraklama olsun. Son olarak arkadaşlar on numaradan yine bir hattımı alıyorum şöyle. Bunu da şöyle çaprazlama şu şekilde yapalım. Bunu da rengini kırmızı yapalım. Bütün artılar kırmızı, eksiler siyah olsun. Hemen son ledimi alıyorum. Onun da rengi mavi olsun. Ana renklerden devam ettik. Şuradan hemen arkadaşlar direncimizi çevirdik. on seçtik. iki yüz yirmi onluk yaklaşık üç volta tekamül eden bir e, direncimiz. Ve arkadaşlar e, şöyle bakın bu sefer yukarı gidiyorum. Neden? Çünkü burada arkadaşlar son G N D'm var. E, aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam peki dört led yapsaydık ne yapacaktık? Onu bir sonraki videoda göreceksiniz. E, şöyle altı yedi tane led'i sıraladığımız zaman e, G N D tabii ki bu üç tane led yetmeyecek. Onun da çözümünü bir sonraki videoda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi üç tane led koyduk. Bağlantılarımız da gayet düzgün. Hemen kod kısmına geliyoruz arkadaşlar. Hazır kodu siliyoruz.
Ben şöyle yapacağım. Sırayla önce kırmızı yanacak, sonra sarı yanacak, sonra mavi yanacak. Sonra da sırayla hepsi sönecek arkadaşlar. Şimdi kırmızı, yani sırayla yaptığımız için sekize bağlamıştık. sekiz arkadaşlar ne yapsın? Ee, yüksek olsun. Kontrolden bir saniye beklesin. Ondan sonra dokuz yansın. O da bir saniye beklesin arkadaşlar. Sonra on yansın arkadaşlar. Ee, böyle sırayla hepsi yansın. Mesela şimdi gösterelim bakalım. Simülasyonu başlatalım. Bakın yandı, yandı, yandı. Üçlü bakın sırayla yandı. Sonra arkadaşlar hani bir saniye bekledikten sonra üçünü aynı anda da söndürebilirsiniz. Yani mesela simülasyonu durduralım. Ee, çoğaltıyorum. Benim normalde fikrim şuydu. Sırayla yandıkları gibi sırayla sönmeleri. Bakın şöyle. Evet. Başlatalım. Kırmızı yanacak. Bakın. Sarı, mavi. Şimdi kırmızı söndü. Sarı söndü. Mavi söndü. Şimdi tekrar bakın kırmızı yandı. Sırayla bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da simülasyonu durduralım. Şu kısmı arkadaşlar hemen şöyle şu aradaki bekleme kodlarını atalım. Ee, aynı anda hani hatta üçüncü yandıktan sonra iki saniye beklesin. Bakın şimdi kırmızı yanacak. Sonra sarı yanacak. Sonra mavi yanacak. iki saniye bekledikten sonra üçü de söndü bakın. Tabi burada e, kırmızının söndüğünü göremedik. Neden? Çünkü bakın tekrar başlatalım. Burada bir saniye kodu eksikti. Kırmızı yandı, sarı yandı. Üçü sönecek. Evet. Şimdi tekrar. Burada bir saniye olmadığı için kırmızı hiç sönmeden devam etmişti. Görememiştik ama şu an oldu. Evet, böyle bir sıralı led yapabilirsiniz arkadaşlar. üç tane ledli çalışma oldu.